Tamam, şu anda çarlar eşit. Oha, üçlü def açmak ne oğlum?
Alp, öyle bir wolf attın ki VS'nin ortasında kitabımı sildi, wolf düştü ya.
Ne oldu? Az önce üstüme tepiniyordu. Evet, VS istiyormuş. Hemen atalım. Seri getir VS. Evet. Güzel, evet. Undisi var. Aa, Optimus ne oldu öyle kankam? Bir rengin soldu. Öyle CP'yi basarsan kardeşim ne olur? VS'yi kaybedersin.
Hayırlı günler. Teşekkürler Optimus. Olympia serverına hoş geldiniz. Kardeşim. Çok üzüldüm ya. Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya? Bunlar nasıl oyun? Galiba Frenzy bastı. Hata yaptı Frenzy. Bu şekilde beni kesemez ki. Göz karartmamla 75'in buga girdi. Ama olsun. İşte ben onu yemem ama kardeşim.
Ay, bölüyorum ama lütfen uyuma.
Efendim. Hı. Tamam, pardon yenge.
Çok önemli değil o. Yani benlik sıkıntı yok. Bir şey yapmıyorsun tekrar.
Yemin ederim ben bu adamı VS'de çıplak keserdim. <sighs> Müthiş. Nereye gidiyor ha? Evet. İşte bu. Evet. Aynen. Böyle VS'ye geleceksin kardeşim. Müthişsin ya. Teşekkürler diyor. Allah Allah. Bu da helaldı.
Hey, wake up.
Çıplak kestim adamı. Az önceki VS'lerle bir kere bastı. Evet. Az önce 5-10 kere basıyordu. Herhalde holisi bitti bu sefer. <laughs> Bu arada umarım zevk almışsınızdır VS'de. Elimden bu kadar geliyor. Yani elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Bassın. Sıkıntı değil. Holy bassın. <clears throat> Şimdi bu okçuyu çıplak keseceğim. İyi seyredin. Tamam mı? Hadi abi. Evet, bunda da undi var. Bu adamlar undileri nereden buluyor? Bunlar Priest'i mi var acaba? Yalnız ben öyle bildiğin asaslara benzemem aslan. Yani Exynos'la bizim aramızda fark var. Hadi. Kardeşim ben Exynos'a benzemem dedim. Bu adamın sence benimle 1v1 yapma şansı var mı? %0. Bak seyret. Bak seyret. Adamda yine undi var. Bak gördün mü? Bak gördün mü? Gördünüz mü? Aa müthiş. Nasıl bir VS başlama ya? Adamın 12k canı vardı bu arada. Hayret, VS geldi bende. Kafayı yemiş. Evet atalım abi gel.
Müthiş. Dünyanın en iyi warrior'ı falan. Adama. Ulan giyindiğim zaman da full EP oluyor. Ne yapayım yani? Oo, bu VS kesin bende göz karartma 75'im buga girmedi. O nasıl bir can toplama? İlginç geliyor bana. Adamın topladığı can biraz. %20 %20 can topluyor. Bu arada defans basmayı unutmuşum. Ha, iyi.